Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, protokolün saygıdeğer üyeleri, çok kıymetli şehit ailelerimiz ve gazilerimiz, değerli
Sevgili Burdurlular, bayramınız kutlu olsun. Bayramınız kutlu olsun. Orhan Birliği bayramınız kutlu olsun. Orhan Birliği bayramınız kutlu olsun. Bayramınız kutlu olsun. Bahçeşehir Koleji bayramınız kutlu olsun. Ortaokulu bayramınız kutlu olsun. Yardımseverler Derneği Ortaokulu bayramınız kutlu olsun. Bayramınız kutlu olsun.
81 ilimizde ve dünyanın dört bir yanında yaşayan tüm vatandaşlarımızın Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum.
Mayıs 1919'da Atatürk'ün Samsun'a çıkarak başlattığı bağımsızlık mücadelesi onun önderliğinde büyük bir inanç ve kararlılıkla yürütülmüş, bütün yokluklara ve zorluklara rağmen dünyada eşine ender rastlanan bir zafer kazanılmıştır.
Ey hürriyet yolunda can veren koç yiğitler, ey kahraman Atatürk, sizlere minnettarız.
Öyle bir ışık ki bir daha sönmeyecek. Bu yola baş koyanlar geri dönmeyecek. İlelebet sürecek, bu sevda dinmeyecek. Bir dehanın peşinde kuruldu Cumhuriyet.
Dalgalanır mezarın başında. İsmin yazılıdır mermer taşında. Şehit mi oldun yavrum 20 yaşında? Hasret kaldı kardeşinde bacında. Aklar doldu anacığının saçında.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü. Kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sığındık. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün, rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı. Yüksek oraya dikeyim.
Kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Tutuşun kül ışıklar vuranlarındır. Ardına bakmadan yollara düşen, bir gül bahçesine girercesine şu kara toprağa girenlerindir. Tarihin dilinden düşmez bu destan.